Götür ha şu tabakları sofraya. Haydi benim güzel kızım.
Bana ne?
Ne oldu kere salladın o munzurları?
Bak anne, şimdi anlaşalım. Zeynep gelince benim odamı ona vermeye kalkarsanız evi başınıza yakarım.
Oo, şu konuşuklara bak hele. Dağdan gelmiş bağdakini kovay. Küçük hanım bak bakayım bana. O da Zeynep'in ele geçirdin, unutma. Şimdi kızı odasına mı sokmayacaksın?
O da gitmeseydi, o gitti, o da benim oldu.
Bak bak bak. Kalk hadi kalk, sonra konuşuruz ha bunları. Sofrayı hazır edelim dayın dellenmeden.
Söz ver.
Oy bir de benden pazarlık yapay. Kalk bakalım küçük hanım. Kalk. Kalk. Haydi götür şu tabakları. Konuşuklara bak hele cimcime.
Ne haber fıstık?
Git başımdan, hiç havamda değilim.
Uşum neredesin sen ha bunca vakit? Telefonunu da açmayısın. Ha?
Of ana. Dayım bitti sen başladın. Ne bu sorgu sual?
E merak ettik oğlum. Bana bak. Zeynep ablan geliydi bugün. Bu vakit oldu ortada yok. Sen günümü yanlış anladın hacı.
Yok ana, yanlış anlaşılma falan yok. Geldiler. Merak etme sen.
Geldiler. Uy yoksa onunla mı geldi?
He onunla geldi. Yanına da bebek.
Bebek! Uy Orhan deme. Abime ne derim?
Ana bak beni hiç ilgilendirmiyor tamam mı? Yemek ne var?
Sıkkımın teki var yersen. Ben abime ne derim onu düş...
Şevket Reis. Namı diğer Derin Şevket. Reis iyidir, hoştur ama damarına basmayacaksın. Hiç unutmam. Sene bin dokuz yüz doksan bir. Aylardan Eylül, günlerden Cuma. Zeynep daha ufak. On yaşlarında ya var ya yok. Mahallede de minibüsçü Saltuk var. İşte o acı olayın olduğu gün Saltuk minibüsüyle mahalleye girdi. O sırada çocuklar mahallede hiçbir şeyden habersiz top oynuyorlardı. Top minibüsün üzerine doğru fırlayınca bizim Zeynep de fırladı.
Ne yapıyorsun?
O zaman olanlar oldu.
Öldü mü?
Yok.
Ya ayağı kırıldı.
Ölse daha iyiydi.
Vah yavrucak, sakat mı kaldı?
Ne yavrucağı be? Koskocaman adam biz o.
Abi reisin kıza çarpmadı mı minibüs?
Ah be çocuk. Dikkat etsene. Başın belaya mı sokacaksın?
Bu Saltuk denilen şahsın bilmediği bir şey vardı. Başı zaten beladaydı.
Bir şeyin yok değil mi? İyi misin?
İyi.
Allah Allah. Nerede bunun annesi ya?
Anası yoktu ama bir babası vardı. Şevket Reis. Adam bir özür dilese kolu kırılmayacaktı.
Abi şimdi bacağı kırılmışlar.
O bir sahne önceydi. Aslında reis o gün ona bir zeytin dalı uzatmaya gitmişti.
Lan şerefsiz. Adi. Hangi yüzden geliyorsun sen buraya? Bacağıma bak, başıma bak. Hangi hale soktun sen beni? Bir de utanmadan zeytin dalı getiriyor. Seni var ya.
İşte o kol da o gün kırıldı.
Abi. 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 Abi.
O gün kırılan kol değildi. Kaburgalarıyla bel kemiğiydi.
Yanlışım var kardeşim. Onlar o gün kırılmadı.
Yok artık.
Var artık.
Bu eceline susamış. Neredeyse çocuk katil olacak olan bu adam reise haber salmış kol kırılma olayından sonra. Seni mahkemeye vereceğim demiş. Reis de bunu duyunca hastaneye onu taburcu etmeye gitmiş.
Böyle yalakalık yaparak kendini bu işten sıyıracağını zannediyorsan yanılıyorsun. Seni sürüm sürüm süründüreceğim. Bu arada nereye gidiyoruz?
Derine. En derine.
En derine.
Ve taburcu etmiş. <laughs>
Abi el insaf ya, bu reiste hiç merhamet kalmamış. Adam suçlu bile değil. Hem çarpmamış ki.
Çarpabilirdi.
Ha. Ya söz konusu Zeynep'se mevzu derindir kardeşim.
Heh, boşuna derin şevket demiyorlar adama.
Ne yapıyorsunuz burada böyle?
Reis, komşu tayfalar Zeynep'le minibüs olayını merak ediyorlardı da... Ethem Reis de onu anlatıyordu da.
Ula, ben size burada kimse bir daha bu ismi ağzına almayacak demedim mi? Dağılın lan! İnin teknemden aşağı haydi.